Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar. İnşallah bugün sünnet ve sünnetullah kavramları üzerine çok kısa bir sohbet yapalım istedim. Farklı bir pencereden iki hadisi değerlendirelim istedim aslında. Birinci hadis şöyle ki, kaderime razı gelmeyen, belama sabretmeyen, nimetime şükretmeyen, ihsanıma kanaat etmeyen benden başka bir Rab arasın. Evet canlar, bu bir kutsi hadis. Yine bir başka kutsi hadiste hepimizin bildiği üzere Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Ben kulumun benim hakkımdaki zannı üzereyim. Şimdi nasıl bir sohbet olacak bugün? Bu hadislerden yola çıkarak Allah alem hep birlikte göreceğiz. Düşünün ki bir kişi Allah'ın varlığı dışında bir varlığı Rab kabul etmiş. Ve onunla olan ilişkisini de o varlığın kudretine ve yönelimine göre ayarlamış. Kısacası bu insan aleminde o Rab edindiği varlığın sünnetine uyuyor demektir. Dikkat edin, onun sünnetine. Yani o varlığın kendine göre kuralları var ve birim de onu Rab ediniyor. O kurallara birim uyarsa eğer o varlığın sünnetine uymuş oluyor. Evrende birçok birimsel ruh var. O halde sadece insanın Allah'ın ruhuna sahip olması da çok büyük bir sır var canlar. Ve bundan hiçbir zaman perdelenmememiz lazım. Biliyorsunuz bitkisel ruh var, hayvansal ruh var keza. Alemde zaten cansız hiçbir şey yok. Ama sadece insan Allah'ın ruhuna sahip. Ve en büyük sır aslında burada. Videolarımızda sürekli bu konulardan bahsediyoruz zaten. Ve Allah'ın bu ruhunun evrendeki tasarrufu ve bunun işleyişine de biz ne demiştik daha önceki videolarımızda? Allah'ın kanunu demiştik. Yani sünnetullah demiştik. Ve Allah'ın sünnetinde, yani sünnetullah'ta hiçbir şekilde değişme ya da şaşma olmaz ve kişiye özel asla muamele söz konusu değildir. Az önce ne dedik? Bir varlık eğer bir başka varlığı Rab kabul ederse, o Rab kabul ettiği varlığın kendisini kapsadığı bir alemde yaşamaya başlar ve buna mahkum olur yavaş yavaş. Onun Rab kabul ettiği o varlık bazı şeylerden hoşlanır, bazı şeylerden hoşlanmaz. Belli fiillerden lezzet alır, o fiilleri yapmak durumunda kalır bağlanan birim. Ve eğer o fiilleri yapmazsa da o varlık tarafından cezalandırılacağına inanır. Ve öyle de olur. Alemde bunu çokça seyrediyoruz. Ve pek çoğumuz maalesef Birçok varlığı bu anlamda Rab kabul ediyoruz kendimizi. Ve onların kanun ve kurallarına uygun yaşama gayreti içine giriyoruz maalesef. Ve bu birimler, yani Allah dışında varlıkları Rab kabul eden birimler, Allah'ın zatına değil, onun kesitsel bir sıfatına ayrılık nispet ederek Rablik isnat ederler. Böylelikle de o birimlerin Rabbi asla Allah olmamış ve onlar alemlerin Rabbi olan Allah manasından perdelenmişlerdir. Ve bu Allah'ın asla affetmediği tek suç olan neyi doğurmuştur Allah alem? Şirki doğurmuştur. Ve birim böylelikle özündeki o inanılmaz zenginlikten, yani Allah'ın ruhunun Rab özelliklerinden ve o yalın sünnetullah'tan Allah alem perdelenmiştir. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten bu hakikati aşikare etmek adına bu kutsi hadisi bize ulaştırmıştır. Ben kulumun benim hakkımdaki zannı üzereyim. Peki bu hadis, benim hakkımdaki zannı üzereyim hadisi, dikkat edelim. Neyi anlatır? Aslında varlık, Rablik isnat ettiği o varlığın, o birimin sünnetine uyuyor ya hani, o kurallar da gerçekte Allah'ın sünnetullahı kapsamında işler. Çünkü hiçbir birimin La ilahe illa Allah manası gereği onun sünnetullahı dışında bir varlık oluşturma yetkisi ya da durumu yoktur. Çünkü sünnetullah dediğimiz sistem Allah'ın sistemidir ve o sistem içerisinde yer alan hiçbir varlıkta birimsel manada kendi oluşturduğu bir sünnet olamaz. O yüzden Allah-u Teala kutsi hadiste ben kulumun benim hakkımdaki zannı üzereyim buyurmuştur. Zaten kul neydi? Mutlak surette o sünnetullah sistemi içerisinde, o çarkın dişlileri arasında yapılması ya da yapılmaması istenilen davranışların artı ya da eksi yönde sergilenmesi durumunda o sünnetullah'ın kaide ve kuralları içerisinde muamele gören varlıktır. Ne zamana kadar?
Ceberrut dediğimiz o alem, yani arşın altına yansıyan o ikilik, o dualite diye tanımlanan zıtlıkların üzerinde bir bilince ulaşana kadar. Burada yine belki gözümüzün önünde olup hiç tefekkür etmediğimiz bir noktayı yeniden vurgulamak istiyorum size canlar. Videolarda bahsetmiştik. Yersel olan, yani zati renklerle ifade edilen kırmızı, turuncu ve sarı renklerin üzerinde bizim bedenimizde arş diye tanımladığımız boyut neresiydi? Ve nur boyutunun başlangıcı olarak anlatmıştık bilinç seviyelerinde. Orası latif arşla aslında iz düşüm kabul edilen insan bedenindeki kalp alemidir. Ve ancak kişi kul hükmünde olduğu ve istisnasız olarak yerlere ve göklere isteyerek ya da istemeyerek gelin dedik hükmünce boyun büktürülen o sistemden ancak bilincini dualitenin üzerine taşımak noktasında kurtulabilir. Ve o noktada zaten izafi anlamda bir benliği birimin kalmamıştır. Sen çık aradan, kalsın yaradan hükmüyle zaten artık ondan işleyen haktır. Ne diyordu Allahü Teala Kutsi hadiste? Kullarım farzlarla bana yaklaşır, nafileleri işler. Ben nihayetinde onu severim. Sonra onun gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Hükmü aslında bu noktada tam anlamıyla açığa çıkmış olur. İnşallah anlaşılır bir sohbet olmuştur. Kısa ama çarpıcı olsun istedim. Ve yineleme içeriyordu elbette. Ama canların bazı soruları oldu bugün içinde. İnşallah onlara da cevap niteliğinde olsun istedim. Burada bitirmek istiyorum sohbetimi inşallah. Sadakallahül azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.